Akla gelen Recep Özsoy. Gene e, yemyeşil çok güzel bir alan buldu. Görüyorsunuz. Yani cennet, çok güzel esiyor buraları. Söğüt ağaçları, meşe ağaçları, fındık ağaçları, gölet. Hepsi var. Şimdi kamerayı çeviriyorum. Bakın şöyle şu güzelliğe bakın. Ülkemizin on numara bir güzelliği var zaten her zaman olduğu gibi. Yani ben hayranlıklar içinde izliyorum. Böyle yerleri bulmak kolay değil. Beni takipte olursanız böyle yerleri göreceksiniz. Bakın gölet kaç parçadan oluşuyor. Çok güzel yapmışlar gerçekten. Tabii ama bizim insanlarımız pis olduğu için her yere çöp atmışlar. Tek sıkıntı o. Aynen, insanlara gerçekten ayıp etmişler. Her yere çöp atmışlar. Aslında yer güzel. Görüyorsunuz suyun berraklığı. Göletin yan tarafından da yol geçiyor. Fakat girişte arabayı tabii kenarda bırakıyorsun. Şöyle. Aysun Özsoy, beğendin mi burayı? Çöp atmasalar güzel. Ama şu insanlar çöp atmış her yere. Evet, görüyorsunuz. Çok güzel de esiyor yani, saat görüyoruz. Günü öğlen en sıcak olduğu bir zamanda çok güzel esiyor yani, ailecek çocuklarınızla gelebileceğiniz bir yer. Tavsiye ederim. Yani her yere çöp atmaları, mangal için odun toplayalım. Çok güzel gerçekten. Şöyle bir baktığınızda millet Sakarya.